Yine lanet olası günü bir okul. Ne nasıl yani? Yok bir şey, boş ver. Neyse hadi dışarı çıkalım. İyi tamam hadi gidelim. Şimdi ne yapacağız? Bilmem ki. Ne oldu? Bize bütün paranızı verin. Yanımızda para yok. Bu varsayılır mı? Pardon abi. Delirtecek bunlar beni. Neyse gittiler zaten, boş ver. Moralim bozuldu. Niye ki, ne oldu? Ben de bilmiyorum, son zamanlarda hiçbir şeyden zevk alamıyorum ve moralim bozuk oluyor. Neden böyle oldu ki? Dediğim gibi ben de bilmiyorum. Neyse boş ver sen beni, şimdi ne yapalım? Türkiye ruh halin jet hızından hızlı değişiyor maşallah. Ne zaman ne yapacağımı ben bile bilemem bilirsin. Hiç bilmez olur muyum? Aha zil çalıyor. Aynen, hadi sınıfa gidelim.
Yok.